Evet, şurada toparladım. 2 gündür vallahi yüzü hiç gülmüyordu. Bugün gülerken gördüm ilk defa. <laughs> Ver Allah ver. Tabii böyle kazanınca da beti böyle arttırınca sıkıntı. Bu makinede mi toparladın yoksa?
Bu makinede. 600 liraya kadar düşmüştü.
Ya 600'den buraya çıktıysa onu yer ki o. Ben sana söyleyeyim, 600'den buraya çıktı, gitti geldi, gitti geldi. En fazla ufak bir şey daha yapar ya da yapmaz yani. Sonra at da. Bak yanındakini düşün, yanındaki de öyleydi. Gitti geldi, gitti geldi, hepsini yedi.
Evet.
O yüzden bir şekilde frenlemen lazım. Tüyo vereyim, oyalayan makineden uzak durun.
Şu anda bizden götürüyor.
Fena işte. 100 basıyor, 100 veriyor ya. Bugün Trabzon Fener maçı da var. Bakalım yanına lacivert açarsa
Nereye gidiyor?
çok mutlu olacağız ama. He?
Doğru da sayıyordu.
Lacivert daha iyi gider ya. 5000 daha iyi. <laughs> Sarı lacivert geldi. Demek ki biz Trabzon maçını alacağız.
O kesin.
O kesin.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Birazdan gider. Evet, laciverti oturtturduk. Fener maçı bilmiyorum şu anda skor kaç kaç. Ama hemen bir gidip bakayım. Hafta sonu işler yoğun diye bakamıyorum ama.
Bir de doldurursak.
Evet.
Dolduramadık.
Olsun, canı sağ olsun. Evet, benden buraya kadar.
Teşekkür ederim.
Senden de buraya kadar olsun.
Evet.
Şansın bol olsun.
Teşekkürler.